Çocuğun malı kimindir, babası istediği gibi harcayabilir mi?
İslam fıkhında herkesin mal varlığı kendi şahsına aittir. Evlenmiş olmaları ya da baba oğul olmaları birbirlerinin malına malik olmaklılığını iktiza etmez. Ancak burada şöyle bir şey vardır ki çocuk mal sahibi olsa, baba da muhtaç olsa bu takdirde bu babanın ihtiyacını görmede çocuğun malından harcanması, hatta çocuk bunu kendisi vermeyecek olsa dahi babanın bu ihtiyacını görebilmesi için çocuğu cebredebilmesi yetkisi vardır. Ama onun haricinde hadis-i şerifte ifade edildiği üzere ente ve malükeli ebike, sen ve senin bütün mal varlığın babanındır ifadesi bu anlattığımız tarzda anlaşılmalıdır. Yoksa bir baba çocuğunun bütün malına maliktir, dilediği gibi tasarruf yapabilir şeklinde bir anlayış doğru bir anlayış değildir. Burada şunu da ifade etmek isterim ama çocuk babasının tezgahında çalışmış ve baba da ona özel bir mülk vermemişse bu takdirde kazanılan mal çocuğa ait değil babaya ait olan bir mülk olacaktır.